Değerli tüketiciler, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Evet, artık Brawl Stars üzerinden gitmeyi düşünüyoruz videolarımızda. Artık Car Simulator 2 çok yakında geliyor, bilginiz olsun. Önce şu görevlerimizi bir açalım biz. Savaş topu. Üçlü hesaplaşma üzerinden gitmek istiyoruz. Şöyle bir ayarlayalım hesaplaşma. Biz takım halinde gitmeye istiyoruz. Yeni görev ne diyor? 300.000 hasar vermemiz isteniyor tabi görev olarak. Bir de şu mağazadan ücretsiz hediye var. Onları da alalım bir zahmet. Bu ne ya? Ha. Tamamdır, şimdi girebiliriz. İnşallah 6 maçta da kazanırız. Bu nasıl harita böyle ya? Sanki raylarda... Aa bak, tren geçiyor. Hayır. Oradan trenler geçiyor. Dikkat edelim bunlara. Üçlü hesaplaşma oynuyoruz. Bakınız. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi ne yapıyoruz? Ay! Ölmeyelim. Aman aman aman. Bakınız, sürekli trenler geçiyor buralardan. Ben mevzilendim. Nereye gittiniz? Alo. Ha, buldum. Hay hay hayır. Tren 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 tren. Hayır, tren geçiyor. Yedek arkadaşımız çıksın. Kim bu ya? Aldım ben bunu. Hesaplaşma. Evet, hadi. Hesaplaşma devrindeyiz. Çabuk çabuk çabuk, geç geç. Tamam.
Beni öldürmek üzere, hayır. Yere kıpırdamamamız gerekiyor. Aldım. Yes. Bugünkü harita çok zor. Niyeyse hep öyle oluyor. Haydi bakalım 4 tane. 8 tane efsanevi. Abba. 8 tane ultra verdi değerli tüketiciler. Evet, bu ne? Anladım. Hoppa. Hiper. 8 tane ultra verdi. Bu ne? Kostüm. Kostüm çıktı. Bu ne? Bu da mı kostüm?
I do not come in peace.
Kostüm çıktı. 3 tane kostüm.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Hoppa! Kaze'de bir karakter çıktı.
G'day, you bygone beauties!
Ali. Karakter çıktı. Spike diye bir karakter de çıktı bu arada. İnanılır gibi değil. 8 tane ultra verdi. Kupa yolundayız. Ben Leon üzerinden gitmeyi düşünüyorum ki Leon çok güzel bir karakter. Bakınız savaşçılarım da bunlar. Kaç tane karakterim var şans sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 karakterim var. Ultra efsanevi çıktı Kaze. Neyse biz 5 maç daha gidelim. Abi nasıl oldu bu 8 tane ultra kaos hediyesi? Kutuları açalım. Aman aman aman, tren tren. Ha. Ben aldım onu. Tamam al. Tamam. Allah. Ayrılmayalım birbirimizden.
Birbirimizden ayrılmayalım aman. Allah. Nereye gidiyorsun? Aa hayır. Arkadaşımızdan biri öldü. İyi saklanmamız gerek. Takım arkadaşımız nerede? Tren geçiyor. İyi gidiyoruz ha. Evet, iyi gidiyoruz ama keşke çarpmasalar. Allah tren. Bugünkü harita çok zor olsa gerek. Hayır, ölüyoruz. Hayır, öldük. Ölme, ölme, ölme. Bu sefer başaramadım ha. Ölmeden gitmeyi. Yes. Yes ama nasıl yes? Eyvah, arkadaşım öldü. Ölsene. Alanda daraldı bu arada. Hesaplaşma. Kaybetme, kaybetme, kaybetme. Geliyorum ben. Ah, başaramadım. En azından kupa kazandık. Tamam, geçerli. En azından 908 kupa olduk. Ne diyor bu? Ha. İnşallah 4 maçın 4'ünde de kazanırız. Evet, bu arada birinci video bu. Birinci video. Bir zaman bir çektiydim, o zaman başlıyoruz deneme videosuydu o Brawl Stars adına.
Time for a game-changing play.
Birbirimizden kopmayalım. Tren geç geç geç, tamam geçti. Tamam. Allah tren. Ne oluyoruz ya? Abi harita sıkıntılı.
Bugün sizlerle birlikte kasmak istedim. İnşallah bunu da başarabiliriz. Kupa. Kopma kopma kopma. Birbirimizden kopma. Yes, ben aldım. Hay hay hayır. Alan daralıyor.
Time for a game-changing play.
Ne?
Game-changing play.
Allah. Nereye gittiniz? Hayır, tren geliyor. Tren beni ezdi. Kaçamadım bu arada. Yapma. Yapma. Geliyorum. Başaramadım. Ama en azından kupa kazandık. Hızlı bir şekilde açalım. Bir şey daha veriyor. Kostüm. Domuz binicisi Ker. 3 tane karakter çıkardık. Tara. Hayır. Elmas harcamak istemiyorum. Ne? 918 kupamız var. Güzel. Kupamız var. Şunu açalım. Bu arada ne oldu görevimizden? 63.837 hasar verdik. Güzel. 3 maç daha var. İnşallah bunları da kazanırız. 3 maç daha var ama ben boşu boşuna kupa kasmaktansa dolu kasmayı tercih ederim. Birbirimizden kopmayalım. Bunu ben alıyorum. Yes!
Allah. Geliyor vallahi. Beni koruyun. Ha mevzi. Mevzi burası. Hayır geçemiyorum, tren var. Hayır tren beni ezdi. Neyse tamam dur. Tren var. Tren beni ezmeden şöyle geçelim. Bu sefer ben hasar vermek istemiyorum ki adam beni de haklıyor. Kazanmak zorundayız. Kazanmak zorundayız. Adam şıplıyor hemen. Yedek arkadaşımızı çıkardık. Trenlerin arasında ezildim ya. Ne oluyor bu haritalara böyle? Bu arada ilk kez bu harita üzerinden oynuyoruz. Almak zorundayız bu arkadaşlar. Nerede bu ya? Abi hadi hesaplaşmaya geç ya. Hadi ya. Ha, hesaplaşma. Allah alan dar. Alan dar. Aldık. Tamam güzel. Abi zorla kazanıyorum ya. Şuna bak. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Bu ne, kostüm mü? Karakter çıktı. Bugün 4 tane karakter çıkardım. Jackie. Dolu dolu kasmak diye buna derim ben. Şimdi beni rencide etsinler de görelim. Tara açıldı. 5 karakter oldu. Aha. Hangisi iyi sizce?
Şu dişliyi seçelim, Griff'i.
Another day, another dollar.
Bunlar hemen açılmıyor daha. Dolduktan sonra açılıyor. 5 karakter çıkardık bugün videoda. 4'te 4 gittik, şimdi 5'te 5 yapalım. 4'te 4'ün ikisi bu arada ölsek bile kazandığımız anlamına geliyor. Yedek arkadaşımızı da şöyle alsak. Bu arkadaşı ben aldım. Tamam sen al. Tamam. Aa hayır, öldü. Hayır hayır, geçme geçme geçme. Tren var orada. Evet işte bu.
Don't make me get Nina.
Ay ya, bariyerler var orada. Hayır. Evet. Bu arada değiştirmeliyiz yerimizi. Çok güzel hasar veriyorum ha, değil mi? Ama ölüyoruz bu arada. Car Simulator 2 yakında geliyor. Ölme. Birbirimizden ayrılmayalım. Üçlü hesaplaşma çok güzel bir şey. Savaş topu gibi olmasa da öyle. Yorumlarda yazın hangi modda oynamak istediğinizi, ona göre oynayalım. Allah! Alan değiştir, alan değiştir. Hayır. Güzel, güzel, güzel. Güzel. En azından kupa kazandık. Bu ne, kostüm mü? Allah, 6 karakter oldu.
Rosa is my name, botany is my game.
7 karakter oldu, nasıl ya? Günlük çıkardığımız 7 karakter oldu bu arada.
Son bir maçımız kaldı değerli tüketiciler. Evet, efsanevi veriyor. Yıldız gücü. Kavga Yıldızları oyunumuzda son maça girelim. Kavga Yıldızları, hadi bakalım.
Let's go!
Leon benim en güzel hoşlandığım karakter bu arada. Birbirimizden kopmayalım. Bunu ben almak istiyorum diyorum ama alamam, neyse. Geç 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 geç. Ha, şöyle. Bu harita niye böyle ya? Sen güzel karaktersin sen. Gel şöyle bakayım. Hayır, hayır, tren geliyor, hayır, tren geliyor.
Nita.
Mecburen böyle geliyorum. Olamaz. Neyse, o son kutuyu açarak devam edelim. Bir kez yenildik. Bir kez. Bu sefer kazanmalıyız.
We can do this!
Abi harita zor. Harita, harita. O trenlerden ezilebiliriz aman ha. Adam mı öldürüyor, bana mı öyle geliyor? Hayır. Ayrılma, ayrılma, ayrılma. Fazla bilmiyorum taktikleri ama en azından bir şeyler yapabiliyoruz. Bak ya. Çok fena sıkıştı karakterim. Karakterimiz çok fena sıkıştı. 935 kupa kaldı. Başka harita olsa tamam, bir şekilde hallederiz. Ama bu tren, bunu ilk kez görüyorum ben bu arada oyunda. İlk kez. Sizlerle birlikte görüyorum.
Aa, burada, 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 burada. Aldım ben bunu. Yeah. Haydi oduncu. Ha. Oduncu. Aferin. Ay. Tren, tren, tren. Ha, hesaplaşma. Valla ben şurada topluyorum. Nerede o? Nerede o? Ah, işte burada. Birini aldım. Onu sen al. Tamam, onu sen al. Hesaplaşma çıktı hemen. Allah! Tren geliyor. Boşlama, boşlama.
Don't make me get
Boşlama, daha bitmedi. Bitti. Aldık. <laughs>
untouchable.
Nihayet bitirdik değerli tüketiciler. Günlük savaşlarımızı. 6 karakter mi çıkardık, 7 karakter mi çıkardık bilmiyorum. 6 veya 7. En azından 944 kupa olduk. Evet. Bu arada haberlere de bir bakalım. Çünkü bu sürümde 65-219 sürümü normalde açılmıyordu. Sonradan düzelttiler bu oyunu. Onu da söylemiş olalım. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Söylediğim gibi çok yakında Car Simulator 2 oyunu oynamak istiyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. LordGamer-SAĞLAM Bilinçli Tüketici Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.